Ee, sosyal medyada paylaştınız mı fotoğrafları, bir ilan verdiniz mi, başka bir şey yaptınız mı? Hani e,
Ben olayım, e, erkek kardeşim olayım İstanbul'daki Instagram'ımıza, Facebook'taki sayfalarımıza koyduk. Menekşe, bu Kadın Meclisi, işte görev.
ihbar geldi mi hiç oralardan?
Bana e, bir kere geldi bir ihbar. E, günün ikinci günü sanırım. İkinci veya üçüncü olmasın. Giresun'da dondurmacı e, ya kardeşimi gördüğünü söyledi. Kendisine hatta dondurma almış. Yalnız kaybolmuş tabii. Akşam gittiği zaman Facebook'ta bu bizim kayıp ilanımızı görüyor. Ee, saat bir buçuk sularında, gece bir buçuklarda beni arıyor. İşte böyle böyle bir e, kız kardeşim kayıp mı? Evet kayıp dedim. İşte benim yanıma böyle bir bayan geldi. İşte tarif etti böyle bir şey. Dedim evet dedim, benim kız kardeşime çok benziyor, çok uyuyor söyledikleriniz. Hatta biz ertesi gün sabah şeye gittik. Menekşe'yle e,
Giresun'a.
Giresun'a gittik. E, sonra dondurmacıyla falan konuştuk. Sonra e, oradaki
Şeylere, kayıtlara.
Bir dakika ses.
şeylere, e, mobese kameralarına baktık. Emniyet vardı orada. Çınarlar Emniyetinde. E, yani bir şey bulamadık ama orada.
Bir dakika ses ses seste bir seste azıcık bir problem var. Onun için ben izleyicilerimiz de takip edebilsin. Önemli bir ayrıntı bu çünkü. Dondurmacı diyor.
Evet.
O, o bir anlatsana bize Menekşe o kısmını.
Eee, Giresun merkeze gittik. Oradaki dondurmacıyı bulduk. Eee, o da bize e, buradaki kameralara bakın dedi, mobese kameralarına. Bunun için biz emniyete gittik. Emniyetten rica ettik işte kameralara bakabilir miyiz hani diye. Onların da zaten haberi var tabii ki de. Eee, oradan bize e, tam o dondurmacının olduğu yeri göstermese de o yola gösteren bir kamera vardı. O kamerayı gösterdiler bize. Eee tabii anneme benzer birçok kadın geçiyor ama annem değil hiçbiri yani. Gözükmüyor annem kamerada.
Yani kameradan alanında gözükmeme olasılığı var mı geçerken?
Dondurmacının.
Açıya girmemiş olabilir.
Açıya girmeyen.
Ee, şöyle kamera biraz daha dondurmacının aşağısında kalıyor bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Ee, yukarısında e, sokaklar var galiba. Tabii oradan da girmiş olabilir.
O kısımdan gittiyse gözükmeyebilir.
Tabii. Peki dondurmacıyla konuştuğunuzda kesin emin miymiş annen yani o fotoğrafa benzeyen birisi olduğunda?
Ya kıyafetlerinin hani öyle olduğunu söylüyor. İşte saçlarının falan.
Ne durumdaymış onu gördüğünde? Ne yani anlattı mı? Daha detay verdi mi?
Ee, dondurma almış. Hatta e, çantasının falan kolu kopmuş. Biraz ona sinirlenmiş. Ondan sonra dondurmayı alıp hani gitmiş o şekilde.
Saat kaç? on üç otuz mu? Bir buçuk mu? Acaba gece bir buçuk. Yani saat, saat kaçmış acaba?
Ay şey, e,
Geldi dediği saat.
yedi dokuz, yedi ile dokuz arası akşam görmüş dondurmacı. E, bizi de gece aradı.
Şimdi Giresunlulara da bir daha seslenelim buradan. Ee, o günkü kıyafetini de tekrar hatırlatalım. Gri uzun bir hırka dedin değil mi?
Evet evet, şuralarına falan gelen.
Tamam, diz altına gelen gri uzun bir hırkası varmış kaybolduğu esnada. E, açık renk bir pantolon, açık renk spor ayakkabılar, doğru mu?
Evet, beyaz renk, spor ayakkabı.
Beyaz renk spor ayakkabılar ve bir tişört. Çiçekli mi dedin?
Desenli bir tişört galiba, evet.
Desenli bir tişört e, var. Kısa, e, küt saçlı, e, sarı saçlı e, bir kadın, kırk sekiz yaşında e, bir kadından bahsediyoruz. Şu anda da ekranlarınıza annesiyle çekilmiş. Bu ne zaman çekildi bu fotoğraf?
Geçen sene.
Geçen sene çekildi.
Hı hı.
E, siz her sene fındık toplamaya gidiyorsunuz değil mi anneanneye?
Evet, evet. Hı hı.
Ola- olasılıkla dondurmacı doğru gözlemlemiş olabilir, doğru kayıtlamış da olabilir beyninde.
E,
Anneni tanımlamış olabilir.
Evet.
Bunun üzerinde bence durulması gerekebilir.
Ee,
Çünkü dondurma kısa süreli bir işlem değil. Birkaç saniyeden daha fazla bakıyor o kişinin suratına.
ama annem e, şöyle galiba limonlu dondurma almış annemden bardakta ama annemi bildiğim kadarıyla limonlu dondurma hiçbir şekilde yemez.
Peki tek miymiş acaba söylediğine göre?
bir dondurmacı hattımızda.
Ha, ha tamam, çok harika.
Tek mi?
E, hemen dönelim. Merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Ee, şimdi çok önemli sizin vereceğiniz her bir detay. Çünkü az önce Tanju Hoca'nın da dediği gibi dondurma öyle hemen iki dakikada e, halledilip de gidecek bir şey değil. Sizin aklınızda çok önemli detaylar kalmış olabilir. O e, dondurmayı siz ona vereceğiniz esnada neler gördünüz? Nasıl bir kadın vardı karşınızda? Saat kaçtı? Detayları bize anlatır mısınız?
Ya o gün e, hangi gün olduğunu tam hatırlamıyorum da o bilgi vermiştim, aramıştım ben. O gün akşam saat sekizde on arası olması lazım. E, bir bayan müşteri geldi. Yani e, ilk önce dondurma fiyatlarını şey yaptı, sordu. Ben de şu fiyattan filan diye söyledim. Daha sonra e, külahta mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam e, külahta yapmaya başladım. Bardakta istedi galiba. Plastik bardaklarda da veriyorum. E, limonlu ve çilekli miydi? Yanlış hatırlamıyorsam yani bir hafta falan oldu buna. E, öyle bir dondurma yaptım ama şeyi e, psikolojisi iyi değildi.
İyi değildi derken?
Yani e, böyle e, fiyatta şey yaptı. Biraz sert çıktı. Ben de hangi e, ne dersen ondan olsun dedim. Yani ben az çok e, sürekli müşterilerle iç içe olduğum için e, anlamıştım. Biraz psikolojisinin e, iyi olmadığını, biraz sert tavırlar e, karşılık verdi. E, daha sonra e, parayı verirken de fermuarı, fermuar şeyi koptu e, çantasının. Küçük e, yan çanta, yani el çantasının fermuarısı koptu. Bir de ona sinirlendi. Daha sonra buradan benim çalıştığım yerden aşağıya doğru gitti. Saat sekizde on arasıydı.
Peki e, aileye ben bir dönüp sorayım. E, evden çıkarken o çantası var mıymış? Çantası yanında mıymış evden çıkarken?
Valla o gün akşam ben on iki gibi geçtim eve. sekiz on arası gördüm. Ben on iki bir gibiydi galiba eve geçtiğimde. Ben e, internetten gördüm kayıp ilanını. Görür görmez de aradım. E, çantası krem rengi miydi? Yani böyle
Yok, size size sormadım. Evet evet siz zaten çantasının e, sapı koptu diyorsunuz. Ben aileye sormak istiyorum. Duyabiliyor muyuz şu anda biz aileyi? Evden çıkarken e, çantası yanında mıymış?
He, küçük bir çantası vardı. Küçük aynı, küçücük.
Eski bir çanta mıydı öyle sapı kopabilecek gibi?
He, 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 <unintelligible> İnce bir sap.
İnce fermuarı kopmuş çünkü. Öyle eski bir
Ben <unintelligible> bilmiyorum de ince böyle küçücük bir çantaydı.
cüzdan gibi bir şeyden mi bahsediyorsunuz? Nasıl bir şeyden bahsediyorsunuz?
Bana mı?
Evet evet size soruyorum Emiş anne.
He. Küçük bir çantası vardı, küçük yavrum. He, küçük böyle koluna
Şu boylarda.
Peki şimdi hemen ben don, dondurmacı ismini açıklamak istemiyorum.
tak.
Onun için de hemen döneyim size sorayım. Elindeki böyle küçücük bir çanta mıydı?
ya küçük dediğim böyle e, ya normal para cüzdanlarından değil de normal e, omuzlarına, bayanların omuzlarına taktığı çantaydı yani.
Omuza as- asılan çantalardan diyorsunuz, daha büyük.
Kızı gösteriyor büyüklüğünü.
Bakayım
Yani küçük para
Şöyle bir
ne kadar?
para şey cüzdanı değildi yani, para el çantalarından değildi.
şeydi. Şöyle boyutu şöyle bir şeydi yani çok hani
Cüzdan değil ama çanta, ama orta boy bir çanta mı? Nasıl bir çanta?
yani ne çok küçüktü böyle cüzdan gibi ne de çok büyük. Hani orta bir çantaydı. Aynı sizin kıyafetinizin rengindeydi çantasının rengi.
Renk.
Ne renkti çanta dediniz e, siz gördüğünüzde dondurma alırken?
Vallahi böyle renkleri de e, tam aklıma değildi. Yanlış hatırlamıyorsam ya krem değildi de böyle pembe de değildi. O tonlarda bir rengi vardı.
Beni görüyor musunuz şu anda? Beni görebiliyor musunuz şu anda ekranda?
Nasıl?
Beni ekranda görüyor musunuz şu anda?
Hangi kanal?
<laughs> Kanal D e, açarsanız benim üzerimdeki diyor ki Menekşe lila rengi, yani leylak lila rengi, böyle benim üzerimdeki şey o renk şu anda. E,
Yok, yok ya.
açın da siz açana kadar şeyi sorayım. Leylak böyle lila rengi bir renk miydi? Mor, açık mor gibi miydi?
Ee, hayır, e, lila renkli değildi.
Değildi. Peki bu bilgi aslında yeterli yani kesinlikle sen eminsin çünkü değil mi bu renk olduğu çantasının?
Evet evet yok. Hı hı, evet evet öyle.
Başka da ikinci bir çanta yok yanında.
Yok getirmemişti.
O çantayı getirmişti oraya.
Aynen.
Peki
E, E, ya böyle krem tonunda, tam hatırlamıyorum o gün. Bir hafta on gün oldu bu olaya. E, şu anda tam aklımda değil de.
Peki, çok teşekkür ederim.
O gün kıyafeti, e, kıyafeti yani aklımda şu anda e, çiçekli bir e, elbisesi vardı üzerinde.
Elbise mi, tişört mü?
Yani gö- gömlek tarzı böyle şey, elbise tarzı yani.
Üzerinde hırka var mıydı gri?
Nasıl?
Üzerinde gri bir hırka, hırka değil de ne diyelim ona? Ee, böyle diz altına kadar gelen e, tünik gibi bir şey.
Aynen. Uzun uzun böyle diz altına, e, diz kapağının altına kadar geliyordu. Aynen uzun.
Peki ses tonunu tanı konuş, öyle bir ses tonu kaydı var mı anne?
Var mı öyle e, karakteristik bir ses tonu veya ince ses tonu?
İnce. Hı hı, evet evet.
Ama orada öfkeliydi diyor birazcık, belki birazcık ses tonu.
Hani belki duysa hatırlar mı bu ses tonu diye.
Peki, çok e, çok çok teşekkürler. Biz hakikaten e, bütün hepinizin, yani şu anda izleyen herkesin e, bize başvurmasını istiyoruz.
Kayıtta varsa.
Bu e, görmüş, duymuş olabilecek olan herkesin, Giresunluların da aynı şekilde e, bize lütfen WhatsApp ihbar hattımızdan ulaşmasını istiyoruz. on sekiz yaşında annesini aramak için e, şu anda stüdyomuza kadar gelmiş bir kızımız var, Menekşe var. Biz Menekşe'nin de yüzünü güldürmek istiyoruz. Onu annesine kavuşturmak istiyoruz. Ee, belki sen buradan bir annene bir çağrı da yapmak isteyebilirsin Menekşe. Bir sen de istersen bir duyur sesini ona.
Ee, anne umarım iyisindir. İyiysen hani lütfen bir şekilde bize ulaşmaya çalış. Bir şekilde bizi ara. Yani çok merak ediyoruz artık. on birinci gün oldu. Hala daha bir haber alamadık senden. Lütfen en azından bir hani ben iyiyim, yaşıyorum de, o bile bize yeter yani şu an.
Evet, e, bizi duyuyorsanız şu anda Mine Hanım lütfen bize ulaşın. Veyahut da Mine Hanım'ı az önce tarif ettik. E, görmüş olanınız, duymuş olanınız bir iz e, bile biliyorsanız, görüyorsanız ulaşın bize. Ufacık bir ipucu bile bizi e, çok önemli yerlere götürebilir. Bu çok şüpheli bir kayıp gerçekten. E, bir, bir anlam şu anda e, anlamlandıramadığımız bir e, kayıp maalesef, şüphe çok fazla. E, o yüzden de bilgilere, en ufak bir ipucuna bile şu anda ihtiyacımız var. on bir gündür kayıp, kırk sekiz yaşında Giresun'da Mine Anutkan. Ee, yarın devam edeceğiz e, kaldığımız yerden.